E, bu bölgeyi rahatlatacak mı peki?
Rahatlatacak.
Heh.
Buradaki voltaj düşüklüklerini önleyecek, hatları besleyecek ve buradan e, sevgili Arzu Muhtar'ın mahallesine kadar da iki yüz yirmi volta yükselten bir hat, besleme hattı çekilmiş olacak.
Aha. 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 Aa, güzel.
Ayrıyeten Kordonboyu Mahallesi'nde de aydınlatma direkleri olmayan yerde de aydınlatma direkleri dikilecek.
E, güzel. Yani sonuçta üç mahallemizi ilgilendiren bir iş olacak.
Evet.
Güzel.
Daha çok Orhantepe sınırı daha çok kapsıyor.
Yaklaşık iki kilometrelik bir hat değil mi?
Bir hat, evet.
Evet, merhaba muhtarım. Gel Arzu Hanım gel.
Üç muhtarımız
Bu elektrik e, elektrik altyapısı üç muhtarımı ilgilendiriyor. Şimdi Cevizli kısmındaki aksı konuşuyorduk. Yani şu Sakarya Caddesi ile Mustafa Kemal ana caddeye doğru ilerleyen hat oradan gelecek. Sonra sana buradan Orhantepe'den e, ilerleyerek devam ediyoruz. Kordon boyunda e, bir ucu da kordon boyunda. Zaten çalışmaya kordon boyundan başladık.
başladık.
O yüzden kordon boyu tarafı bitti. Orhantepe'yi yarıladık. Orhantepe'den sonra da e, sana doğru Sakarya Caddesi ve Mustafa Kemal Caddesi'ndeki ana trafoya gelecek.
Sakarya Caddesi'nde
Ne olacak bununla birlikte? Artık e, bu bölgedeki e, o elektrik hattı hem güçlenecek.
güçlenecek. Hatlar güçlenecek.
Sigortalar atıyordu ara ara. Bazı şikayetler vardı. İşte e, buzdolabı veya çamaşır makinesi, işte birkaç ürün aynı anda çalıştırdığınızda sigortalar atıyordu. Şimdi o elektrik hattı tam e, manasıyla yenilenmiş olacak. E, yıl iki bin yirmi yenilensin zaten. E, en azından bu bölgedeki rahatlama olmuş olur. Şimdi diğer mahallelerden geliyoruz. Kordon boyunda ağırlıklı bir e, İSKİ altyapı çalışmamız var. Bir de elektrik altyapı çalışmasını görelim dedik. Bu pandemiyi, koronayı, e, tabii kötü olaylar, acı olaylar var. Üzüntümüz büyük. Onu bir kenara bıraktıktan sonra çalışma anlamında e, bir avantaja çevirmeye çalışıyoruz. Çünkü öbür türlü trafiğin yoğun olduğu süreçlerde hem bu elektrik altyapısı çok uzun sürecekti, hem İSKİ ile yaptığımız altyapı çalışması, Hürriyet'te fen işleriyle, Karyapsan'la yaptığımız asfaltlama çalışmaları hayli bir zor olacaktı. Şimdi bunu bir avantaja çeviriyoruz. Hızlı hızlı arkadaşlarımız çalışıyor. Bu çalışmaların da bize kısmet olması da e, keyifli.
Teşekkür ederim.
Komşularımızın konforunun arttırmış olacağız. O da güzel. Evet, Sakarya Caddesi bittik.
Mahallemiz adına teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Ne demek? Ben teşekkür ediyorum. Keyifle. Hem de aynı zamanda bizim meydanın da elektrik altyapısı anlamda tamamlanmış olacak.
Elektriği yükselecek, evet, evet. Oradan geç.
Ee, şimdi çalışma devam eden yere bir bakmış olalım muhtarlarımla beraber.
Devam. Oraya gidelim başkanım.
En azından ne yapıldığını siz de görmüş olun. Çünkü Cevizli'de başladığında da siz de takip etmiş olun. İşte muhtarımla, meclis üyemle, mahalledeki arkadaşlarımızla takip edersiniz siz de. Ne olduğunu anlamış ve vatandaşa da anlatmış oluruz. Çünkü toz kalkıyor, gürültü oluyor. Vatandaş, e, komşularım haklı olarak e, rahatsız oluyorlar ama onların iyiliği için olduğunu, altyapının ne olduğunu da anlatırsak belki E, daha anlayışla karşılarlar.
Evet, başkanım bir de hani buradaki hani şöyle mesela bunu geriye biraz daha rahat olsa hani tabii ileri zamanda olur belki hani burası.
Kolay gelsin. Aha. Evet. Günde, gündemimizde e, zaten en büyük projemiz de işte yani meydanı, bahçeyi açtık.
Ama en azından bunu bir geriye çekip.
Dün komşularımla, e, yaşlı teyzelerimle, amcalarımla beraberdim.
Daha önce de başkanım gezmiş, söylemiş. Ceyhan Dürüm sahibi de söylemiş.
Aha. Evet evet beraber baktık.
Hem yeşil alan daha alan
Ee, ilk ilk amacımız oydu. Şimdi burayı da hızlı bir şekilde e, kazandıracağız. Bunun arkasında e, devam eden altyapı çalışmaları var. Yani çimlenecek ya da yeşil alan olacak bir yer yok şu anda ama hızlıca ana işe başlayacağız ki bu döneme yetiştirmiş olalım. Gene e, görev aldığımız süre içerisinde hizmeti açabilmek için koşturacağız. Şimdilik e, bu altyapıyı devam ettireceğiz. Şeyle beraber gezdik, gösterdim ona. Ceyhan Dürüm'deki abiyle.
Ceyhan Dürüm bir arada bakmıştık buna.
Şimdi çalışmanın başındaki yere gidelim, olur mu? Ee, sonuçta buraya kadar uzanacak.
Evet.
Buraya kadar devam eden bir hat olacak. Böyle gelin, kaldırımdan ilerleyelim. Şu an e, sendeyiz Zeki abi. Senin senin mahallende.